Videoda ne arıyorsanız, hangi bilgi arıyorsanız hepinize bunları size sunmuş olacağız. Tamamen objektif yorumlarla karşınızda olacağız. Kullanıcı deneyimleriyle karşınızda olacağız. Benim yaptığım videolarda en önemli özellik biliyorsunuz arkadaşlar, kullanıcı deneyimlerinden bahsetmemiz. Aradığınız bilgileri bu videoda inşallah bulacaksınız. Dünyanın her yerine gittim biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımda bahsediyorum size. seksen beş ülkeye gittim. seksen beş ülkenin neresine gidersem gideyim, her ülkede istisnasız şu bilgi vardı arkadaşlar. Araba ve sorunsuzluk deyince eşittir Toyota markası. Nereye gidersem gideyim Toyota markasını sorunsuz, sorun çıkarmayan servise gidebileceğimiz araçlar olarak gördük. Tüm ülkelerde bununla karşılaştık. Toyota Corolla'nın diğer bir güzel olayına gelelim. Hibrit denince de aklımıza yine Toyota Corolla geliyor. Bu işin bence nirvanasına ulaşmış marka tamamen Toyota Corolla. Gerçekten çok başarılı motor ürettiğini, çok başarılı bir elektrikli hibrit ürettiğini düşünüyoruz. Prius'tan beri edindikleri tecrübeyi geliştire geliştire üstüne kata kata özellikle bu son jenerasyonda çok başarılı değerler elde ettiğini görüyoruz. Şimdi ben sizlere mini bir karşılaştırma yapacağım arkadaşlar. Ölçülere baktığımızda bu iki aracı karşılaştırdığımda arkadaşlar Peugeot üç bin sekiz sekiz santim daha uzun, altı santim daha geniş ve iki santim daha yüksek çıtası olmamasına rağmen bu aks boyunda da kendini hissettiriyor. sekiz santim daha uzun aks boyu mevcut. Bagaj hacmine geldiğimizde beş yüz yirmi litre bagaj hacmi sunuyor, dört yüz üç litre bagaj hacmi sunuyor bu iki araba. Motorlarına baktığımızda bir nokta sekiz litre atmosferik motor var bu araçta. Bunda bir nokta iki turbo PureTech motor var ama hibrit olarak düşünün bunu. Eski PureTech'lerle alakası yok. Ee, bu araçta size sunulan beygir yüz otuz altı beygir, bu araçta yüz kırk beygir sunulurken yüz seksen tork sunuyor burada, iki yüz otuz tork sunuyor bu aracımızda. Burada sıfır nokta yüz kilometre hızlanmasına geçtiğimizde Toyota Corolla dokuz nokta dokuz saniyede yüz kilometre hıza ulaşırken on nokta iki saniyede de Peugeot aracımız hızlanmasına ulaşıyor. Toyota'da ise yüz seksen kilometre maksimum hızla limitlendirilmiş durumda. Şimdi bu kısa bilgileri verdikten sonra yakıt tüketimi konusunda özellikle konuşacağız sizinle ve yakıt tüketimini karşılaştıracağız. Onu içeride yapalım. Dışarısı çok soğuk. Dondu. Kardeşim de dondu. Ben de dondum. Şimdi içeri geçelim. Toyota Corolla Cross'un ilk defa içine geçiyorum. Bakalım arka kısımda nasıl bir yaşam alanı sunuyor bizlere. Evet arkadaşlar, şimdi Toyota Corolla Cross Hibrit'in içerisindeyiz. Ee, Ersun kardeşimle buradayız.
Ersun kardeşime tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldin Ersun. Videoma ve kanalıma bu videoda bana katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bana bu şansı verdiğiniz için, Toyota'yı tanıtma şansını. Yani arabamdan genel olarak memnunum.
Şimdi arka yaşam alanına geçelim. Öncelikle burayı bir inceleyelim arkadaşlar. Bu aracı ben yorumlayacağım. Çünkü ben bu aracı ilk defa biniyorum. Peugeot'a geçince Ersun kardeşim yorumlayacak ne hissettiğini. Ben bir Peugeot üç bin sekiz kullanıcısı olarak arka alanı gayet yeterli ve güzel buldum. Oturma mesafesi olarak. Özellikle cam tavan olarak. Şimdi bazı videoda sormuş arkadaşlar, burası ne işe yarıyor? Madem burası açılmayacaktı, bunu neden yapmışlar? Tabii ki Japonların en önemli verdiği şey güvenlik. Burası araç takla attığında sizin güvenliğinizi sağlayan, güvenliğinizi korumaya sağlayan bir işlev görüyor. Bu nedenle bu şekilde. Baş mesafesi falan gayet güzel. E, tavan buraya kadar gittiği için içerisi gayet ferah duruyor. Arka yaşam alanına baktığımda ben gayet yeterli ve güzel buluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Toyota Corolla Cross Hybrid'in ön tarafına geçtik. Ersun kardeşimizden yorumlar alacağım. Bir takım sorularım olacak. Merak ettiğim konular var. Özellikle donanım hususunda neler var neler yok. Çünkü benim aracımda en çok eleştirdiğim husus donanım eksikliği. Bunu benim aracıma geçince de zaten konuşacağız. Sürücü yaşam alanından görebiliyoruz. Orada hayalet ekranımız var. Burada gayet büyük bir multimedya ekranımız var. Vitesimiz burada bu şekilde topuzlu bir vites. Bu araç, tekrar söyleyelim, Passion paket. Bu donanım neler sağlıyor bize?
Aslında Toyota'da donanımlar arasında Flame ile Passion X-Pack arasında çok da bir fark yok. En belirgin farklar Passion en üst paketle en alt paket arasında deri koltuklar, ön arka park sensörleri ve hafif iç makyajlar. Buraların daha e, piyano black olması, ısıtmalı direksiyon ve ısıtmalı ön koltuklar. Bir de
Da kendi içerisinde barındırıyor. Ama burada tabii en önemli nokta bir nokta sekiz litre atmosferik motorda, e, hibritin çok başarılı bir performans sağlaması. Şimdi yakıt tüketimi en son konuşacağım konu olacak. Burada sormak istediğim şey şu: yol tutuşu nasıl? Uzun yolda neler hissettin? Çünkü on bin kilometre yol yapmışsın. Bakın arkadaşlar, altını tekrar çiziyorum. üç yüz beş yüz kilometre yol yapıp yorum yapan kişilerle biz burada video çekmiyoruz. Ben üç bin kilometre yol yaptım. Arkadaşım, kardeşim on bin kilometre yol yapmış. Uzun yola çıktım diye düşünüyorum.
Evet, uzun yola çıktım. Antalya, Datça yollarında kullandım daha çok.
Hı hı.
Yani on bin kilometrenin altı bini yedi bini uzun yolda yapılmıştır.
Peki uzun yolda, yani hızını arttırdığında yakıt tüketiminde bir değişiklik oluyor mu? Yol tutuşu nasıl? Bu tür detaylar verebilecek misin?
Şöyle söyleyeyim, ben otoyollarda genellikle yüz otuz yüz kırk arası kullanıyorum.
Hı hı.
Hibrit araçlarda şöyle bir sıkıntı var. Uzun yolda yakıt tüketimi çok daha artıyor. Turbo araçların tam tersi. Turbo araçlarda şehir içinde daha çok artar. E, hibritlerde de uzun yolda artıyor. yüz otuz yüz kırk ile giderken yakıt tüketimim yaklaşık beş buçuk ile altı. yüz kilometrede beş buçuk altı litre arası oluyor bu arabada.
Aslında çok da yüksek değil. Peki şehir içi kaç?
Şehir içi dört buçuk beş.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok güzel rakamlardan bahsediyoruz. Ee, peki yol tutuşu nasıl? Ee, yolda giderken, virajlara girerken kendini güvende hissediyor musun?
Yol tutuşu mükemmel diyebilirim. Benim bir önceki arabam Volkswagen Golf'tü. Onun yol tutuşu da iyi olmasına rağmen bu arabanınki son derece iyi. En ufak bir sıkıntı yaşamadım yol tutuşu konusunda.
Harika bir karşılaştırma arkadaşlar. Çünkü Golf'te bile biliyorsunuz alçak bir araç. Benim için C segment olup olmadığı bir şüpheli bir araçtan bahsediyoruz ama tutuşunu iyi bilirim. Eğer bu ondan da bu daha iyiyse, daha iyi hissettiriyorsa gerçekten memnuniyet verici olmalı bu araç yolda giderken. Virajlara falan girerken sorun yaşamıyoruz o zaman.
Hiçbir sorun yaşamadım. Zaten yakın zamanda bir P D A diye bir özelliğini aktif ettiler bu arabanın. E, servis bizzat çağırdı.
Hı hı.
Geri çağırma tarzında düşünebilirsiniz. Çağırmadan sonra araç P D A aktif, özelliği aktif hale getirdiğimden sonra virajlarda kendisi otomatik frenlemeye başladı. Özellikle şehir içinde trafikli bir ortamda artık ben ayağımı yani freni hiç kullanmıyorum gibi bir şey. Araba cruise Bu arada şey değil, hani cruise kontrol açık değil, tamamen kapalı. Öndeki arabaya göre kendisi otomatik frenleme yapıyor. Hani ben şehir içinde frenlemeyi bıraktım gibi bir şey oldu.
O bu çok mükemmel bir özellik. Şimdi bu donanım farklılıklarını şimdi benim aracıma geçince de bahsedeceğiz. Kaç litre şu anda on bin kilometrede yakıt ortalaman ne kadar hocam? Bu şehir içi, şehir dışı karma tüketim oluyor şu anda.
Ee, karma tüketim şu anda beş buçuk litre.
beş buçuk litre.
Evet.
yüz kilometrede beş buçuk litre yakıyoruz arkadaşlar. Gayet verimli, olumlu bir rakamdan bahsediyoruz. Eğer bu araç tabii ki hibrit olmasaydı çok ciddi rakamlara <laughs> ulaşırdı. yüz kilometrede açılıyor.
Tabii.
Eğim olduğu için. Ama tabii cam tavan açılabiliyor.
E, tabii açılması büyük bir artı.
E, Toyota'da açılmıyordu ama burada açılabiliyor.
Koltukları deri ve kumaş. Benim hani Passion pakete göre kesinlikle daha kaliteli duruyor. Arka görüş cam birazcık ufak kalmış. Kullanırken bilmiyorum çok fark ediyor mu ama benim e, Corolla Cross'ta en sevdiğim şeylerden bir tanesi camların hepsinin büyük büyük olması ve dış görüş açısıyla ilgili en ufak bir problemim yok o konuda.
Burayı rahat buldun o zaman sen arka planı genel anlamda.
Çok rahat. Arkası genel olarak çok rahat. Yani üç kişi keyifli keyifli oturabilir burada.
Mesela ama Toyota Corolla'da şurada bir <laughs> kol dayama varken burada yok.
Evet. Evet, bu da çok ilginç geldi. Hani böyle bir arabaya nasıl koymamışlar?
Evet, nasıl koymamışlar çok enteresan.
Çok ilginç.
Bir de e, arkadaşlar bu araçta kırk yirmi kırk olarak koltuklar inebilirken Toyota'da kırka altmış şeklinde inebiliyor. Toyota'da birazcık daha e, koltukları yatırdığınızda biraz daha dik kalıyor bu araca göre. Bunu yatırdığımızda hafif bombeli kalıyor.
Hafif bombeli kalıyor.
Bunda tamamen düz bir şekilde kalma şansına sahibiz arkadaşlar. Evet, şimdi ön tarafa geçelim. Ön taraftan da yorumlarımızı alalım kardeşimizin.
Tabii.
Evet, şimdi aracın ön tarafına geçtik arkadaşlar. Ersun kardeşimle yan yanayız tekrar. Burası benim kendi kokpit bölgem. Evet kardeşim, ne hissediyorsun şimdi burada sence görüntü olarak?
Görüntü olarak çok gelişmiş, çok teknolojik. Böyle tek ekran koymaları güzel olmuş. Klima kontroller de bu taraftan galiba.
Evet, iToggle'ımız var burada. Burada evet, dahili navigasyonumuz var.
Dahili navigasyon var.
Ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Android Auto'muz var. Android Auto'muz kablosuz olarak bağlanıyor. Hemen burada açalım. Buradaki navigasyon görüntüsünü buraya taşıyabiliyoruz. Bu ekrana taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bir yolda giderken gözümüzü yoldan e, ayırmamamıza e, sağlıyor.
Güzel.
Şimdi ben eksiklerden biraz bahsedeyim Toyota Corolla'ya karşılaştığımda donanım eksiklerinden. Arkadaşlar evet, e, Toyota Corolla'da ön park ve arka park sensörlerinin olmaması beni çok şaşırttı. Benim araçta da ön park sensörü yok. Arka park sensörü ve arka park kamera var ama ön park sensörü yok. Üzüntü verici ve bu konuda her videomda dile getireceğim ve Türk, Peugeot Türkiye'ye bu konuda çok büyük baskı yapıyor durumdayım. Bu araçta olmayanlardan bir tanesi maalesef kör nokta uyarı sistemi yok. Adaptif cruise kontrol yok. Şerit takip sistemi yok. Şeritte e, kalma asistanı var ama bunu zaten videosunu yolda giderken çektim. Şu anda onu izliyorsunuz arkadaşlar. E, araç şeritten çıkmaya başladığında aracı direksiyon büyük bir hakimiyet sağlayıp tekrar şeridin içerisine koyuyor. Gördüğünüz gibi. Tür özellikleri var. Donanım özelliklerini ben de bahsettim. Önceki videolarımda bahsettim arkadaşlar. Lütfen kanalımda üç bin sekizin donanımlarına dair yaptığım videoyu incelerseniz eğer olanları olmayanları objektif bir şekilde inceliyorum. Donanımdan bahsettiğimizde bu kadar. Şimdi e, yakıt tüketimine geçersek arkadaşlar yaklaşık iki bin dokuz yüz yetmiş üç kilometre yol yaptım. Benzinin hesaba katıldığı ve ama gerçek rakamım bu üç bin kırk iki. Şimdi arada fark var arkadaşlar. Burada bir küçük, küçücük bir bilgilendirme yapıyorum. Kimler için? Bu aracı yeni alanlar için. Bu aracı yeni alanlar yetmiş seksen kilometre sonra ya da yüz kilometre sonra fark ediyorlar ki araç tüketimi onlarda on birlerde. Bu paniği ben de yaşadım. Servisi aradım. Servisi buna bunu şekilde açıklama getirdi. Hemen sıfırlamamı istedi. Buradaki rakamı, buradaki fark ondan kaynaklanıyor. Sıfırladıktan sonra şuradaki rakamı, ondan sonra gerçek tüketim Peugeot, klimayı arttır. Evet, arttırıldı diye klimaya komut verebiliyorsunuz. E, birçok sesli komutu yapabiliyor arkadaşlar. E, bunu hangi komutları çalışıp hangi komutları çalışmadığına dair de video çektim. Onu da kanalımda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş videonun sonuna gelirken karışıyor gibi hocam. Doğru değil mi?
Şöyle karışıyor ama bunun internette de hesaplamaları mevcut. Eğer yılda aracınızı on bin kilometre ve daha fazla kullanıyorsanız yakıt tüketiminizden dolayı, az yakmasından dolayı, hibrit olmasından dolayı fazlasıyla karşılıyor.
Kardeşim şöyle bir hesaplama yapsak mesela. Şimdi bir litre fark var yüz kilometrede. Ben bu yıl iki bin yirmi beşte motor taşıtlar vergisi bir nokta iki motor olarak yaklaşık beş bin lira küsur ödeyeceğim. Sen de bir nokta sekiz motorda yaklaşık on yedi bin küsur ödeyeceksin. on iki bin T L fark var motor taşıtlar vergisinde. on iki bin T L üç bin kilometre daha ilaveten koy, kullanmam gerekiyor. Yani çünkü arada bir litre farktan ben bahsediyorum.
Evet.
Yakıt tüketimlerini karşılaştırmadım. Şu anda sadece bir litre farkı koydum. Yani ben on iki bin kilometre daha yaparsam aracımda o bir litredeki fiyat maliyet farkıyla kafa kafaya
Motor hacmi küçüldükçe, turbo işin içine girdikçe arabalar beş yıl sonra sıkıntı çıkartmaya başlıyor. Ben bu arabanın tabii ülkemiz şartlarında zor. E, yurt dışında iki sıfır motorlusu satılıyor.
Doğru.
iki sıfır motorlusunu tercih ederdim Türkiye'de olsaydı. Niye? Daha uzun ömürlü bir motor. Ha, tabii bir sekiz de uzun ömürlü bir motor ama iki sıfır motor olunca bu arabanın zaten tüketimi de değişmiyor. Atmosferik motorlu arabayı uzun süre kullandığım için tercih ederim atmosferik motoru.
Anladım. Yani evladiyelik almak istiyorsun.
Evet.
Uzun süre kullanmak istiyorsun. Güzel ve değişik bir yaklaşım. Mesela ben de beş yılda bir araç <laughs> değiştiren bir kişiyim. beş yıl sonra <laughs> beş yıl sonra mesela ben bu arabayı mutlaka vereceğim.
O zaman çok normal.
Hatta videomda bahsetmiştim. Uzun vade düşününce ben zaten videonun en başında söyledim, ortasında söyledim. Dayanıklılık, sorunsuzluk denince akla gelebilecek marka Toyota. Ben gene kendi aracımı tercih ederdim ama bunun sebebi çok farklı. Ben sadece tasarıma bakarak aldım bu aracı. Çünkü ben bu araç iki bin yirmi üç Eylül ayında çıktığında ilk lansmanda çok beğenmiştim.